Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün ormana doğru gidiyoruz. O yüzden sadece aksiyon kamerasını aldım yanıma. Bakın buralarda yine kurtlar eşinmiş. Paşa da şimdi orada eşindi. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün davarla ormana gideceğiz. Yani aslında girdik sayılabilir. Videoya ben geç başladım biraz. Bakalım enteresan şeyler olabilir. İnşallah güzel şeyler çıkar. Domuz falan çıkabilir. Çünkü buralarda çok. Ee, inşallah davarımız da bizi üzmez. Gideriz. Bakalım hayırlısı olsun. Böyle kısa kısa güzel sahneler oldukça sizlere göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, ormana doğru ilerliyoruz. <laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız. Uzun zamandır gelmemiştim. Bakalım bugün gidiyoruz. Şu anda ormanın içine girdik fakat bazen yer yer açık yerler var. Doğumları yaklaşan koyunlar da var. Bu yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Hayvanlar mutlu. Çünkü tarlalarda bir şey yoktu. Bakalım. Boğun ormanlardayız. Oo, aşağı. Gel aşağı. Hadi bakalım bize rastgele. Evet arkadaşlar, dağlı tavşan kokusu aldı. Tavşan kovuyor. Kurt da olabilir. Dağlı reis çılgınlar gibi avının peşinden gidiyor. Evet. Şu anda evet, Dağlı reis ne buldu acaba? <laughs> Çok merak ediyoruz. Bir koku aldı ama ziv ziv geziyor. Yukarı doğru çıkıyor şu anda. <laughs> Ulan ibine. Arkadaşlar bu, bu var ya bu, bu dağlı var ya arkadaşlar, mükemmel bir köpek olacak ya. Ne kokusu aldı bakın. Bunlar saftirik saftirik duruyor. O şu anda ne kokusu aldı inanın bilmiyorum ama öyle bir gidiyor ki arkadaşlar, sanki tavşana kaldırdı kaldıracak. Hani böyle kupayı tam o tavşanın kokusunu alır da gider ya. O şekilde şu an bakın. Nasıl geziyor orada? Orada bir koku var.
Evet geldi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tüt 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 tüt. Toprakla da aynı renkte ha, hiç de belli olmuyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ulan daha beş aylıksın lan, dur lan daha. Lan daha dur bir mesmele çek lan. Vallahi arkadaşlar, Allah canını sağ ederse büyük köpeklerin şeyi olacak bu. Ee, maskotu. Onlara her zaman liderlik yapacak, koku almada, duymada falan. Yani davar için çok icat bir köpek olacak. Hani derler ya işte büyük köpeklerin yanına kupay besliyoruz. Onların koku alma duyuları daha iyi. Ondan sonra ne bileyim daha onlar daha sak oluyor. Büyük köpekleri de götürüyor diye. Dağlı tam onun için. Yani iyi ki bırakmışız. İyi ki bana kardeşim o alalardan birini bırak dedilerdi. Çok teşekkür ediyorum. Neredeyse bırakmayacaktım arkadaşlar. Demek ki ee, bana çok kez şey diyenler oldu. İşte bu kırma kardeşim, bundan hayır gelmez falan filan diyenler oldu. Eee Karabaş'ta zalımı tam çoban köpeği bunlar. Bunlar daha iyi olur falan demişlerdi. Evet, Karabaş daha sert ama e, sert olmak bir işe yaramıyor arkadaşlar. Önemli olan böyle uyanık olmak, gezmesi falan. Bakın bunlar şu anda burada yatıyor. O şu an nereden baksanız iki yüz üç yüz metre alanı taradı. Vallahi helal olsun. Neyse bakalım, belki de bir, yine bir kurdun başını omuzlar götürür. Bu arada davar da istediğimiz gibi yine gitmedi arkadaşlar. Yani aslında ormana vurduk ama yine de davar alışık olmadığı için ee, bayağıdan beri hemen düze geldiler. Önemli değil. Ulan bu dağda beni çok güldürüyor ya. Evet arkadaşlar, geçen gün buradan bir tane baykuş kalkmıştı. Şimdi de burada mı? Bir bakalım. He. Ha, burada delik varmış arkadaşlar. Buraya muhtemelen o delikte ya yuvası vardır ya da başka bir şey. O deliği. Ama şuradan bir yerden kalktı ya sanki.
Ya da o korkuyla yerini değiştirdi. Tamam, buradan bir yerden kalktıydı da. Neyse. Şimdilik bir şey yok. Dağlı reis geldi. Hadi oğlum Dağlı kaldır. Hadi oğlum aslanlarım hadi. Tarayın bakayım şurayı. Hadi aslanlarım hadi. Evet. Zirveler senindir Dağlı. Zirveler senindir oğlum. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi kupayım. Hadi kupay Dağlı. Hadi. Maşallah maşallah. Gez oğlum gez. Zivil zivil gez. Zivil zivil. Arkadaşlar. Seni bir şey çıkıyor. Lan. Ne koştum ya. Haklısın, haklısın, haklısın.
Arkadaşlar nefesimi kontrol etmeye çalıştım. Bu yüzden konuşamadım. Ama dağlar aşağıda. Zeyna bir anda burada çokmaya başladı. Bu köpek kolay kolay bir şey görmese çokmaz. Muhtemelen kurt. Çünkü az önce Ali abinin köpekleri ee, yine yukarı doğru getirdiler. Tabii ee, şey olmadığı için, Nikon olmadığı için çekmedim arkadaşlar. Ee, önlerinde ne vardı onu da görmedik. Bu yüzden muhtemelen zaten bakın kurtların bulunduğu bölge şu bölge arkadaşlar. Yani bu burnu çok kullanıyorlar. Muhtemelen kurdu gördü. Paşa ile şeyde davarın yanındaydı. Onlar da buraya gelmişler ben gelene kadar. Ama buraya geldim, bakın paşa. Oğlum! Oğlum! Paşa ormanı tarıyor yalnız. Bu köpek bir şey gördü burada. Görmese havlamadı arkadaşlar. Kesinlikle kurttu. Uzaklaştırdılar. Az önce babam da tüfek attı. Köpek cesaretlensin diye. Ne oldu oğlum? Niye vızıkladı ya? Paşa geliyor arkadaşlar. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum. Oğlum, oğlum. Oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. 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 Zeyna de kızana gelecek herhalde. Paşa'ya yavşayıp duruyor. Oğlum, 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 oğlum. Bir şey götürdüler de. Lan işte arkadaşlar şimdi drone olsa güzel olur. Vallahi drone olsa güzel olurdu. İşte. Ha kızım, ha kızım, ha kızım. Zeyno yine gidiyor. Hakşım, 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 hakşım.
Ne gördün? Bu bir şey kovaladı da. Ne kovaladı bilmiyorum çünkü Zeyna gösteriyordum arkadaşlar size. Ormanda çok gezen bir köpek bugün bir şeyle karşılaşacak dedim. Sonunda kurduna karşılaştı. Demek ki tepkisi bu şekilde olacakmış. Ben çok merak ediyordum arkadaşlar. Kurtla karşılaşsa ne olur diye. Bakın da var ta aşağıda, görünür mü bilmiyorum da. Ta aşağıda. Buradan gitmek istense ha buradan gideceğim arkadaşlar. Ya niyeyse de ben böyle şeyler hep Nikon'u almadığım zaman oluyor arkadaşlar. Allah billahi Nikon'u alıyoruz. Bakın bir ayda taşıyoruz neredeyse omzumuzda. Doğru düzgün bir şey olmuyor. Hani böyle uzağa görüntüleyeceğimiz görüntüleyeceğimiz bir şey olmuyor. Bugün dedim ki ağırlık olmasın. Dedim Nikon'la Nikon'u getirmeyin. Enteresan enteresan yine olaylar oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim sen de sürekli getir. Arkadaşlar Nikon hemen hemen yaklaşık bir kilo. E, azık bir yandan. Ayrıca aksiyon kamerası. Su, mu derken üzerimizde altı yedi kilo ağırlık oluyor. E, böyle olunca da haliyle bu dağlarda zorlanıyoruz. Bu yüzden dolayısıyla bugünlük getirmiyorum dedim işte. Yanlış yaptık. Yapacak bir şey yok. Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine motorla geldim. Buraya kadar güzel bir video oldu. Bir de domuzları görüntülediysek tadından yenmez. İnşallah bakalım. Bir karışıklık olmuş mu? Allah herhangi bir şey yok gibi ama İnşallah görüntülemişizdir. Bakalım fotokapanımız buradaydı. Bir şeyler çekmiş mi çekmemiş mi? Şimdi bakacağız arkadaşlar. İnşallah bir şeyler görüntülemişizdir ya. Bu üçüncü gün, dördüncü gün arkadaşlar. Yani bir domuz gelmediyse artık. Allah şaşırıyorum. İnşallah çekmiştir. Ya Allah bismillah.
O ne lan? Aha. Evet arkadaşlar, domuzu çekmişiz. Domuz gelmiş. Ama kısa kısa çekmiş. Buna da şükür. Bir sorun var ama arkadaşlar, sorunun ne olduğunu inanın çözemedim. Tek domuz gelmiş. Allah, görüntüledik sonunda. Bu bile yeter. Şuralarda gezeliyor arkadaşlar. Zaten ayak izi dikkatimi çekmişti. Ama yapacak bir şey yok. Fotokapanımızı alabiliriz. Domuzları görüntüleyene kadar burada kalacak demiştim. Şuralarda gezeliyor arkadaşlar da. Fotokapanımızda bir sorun var. Yani bu sorunu neden yaptığını bilmiyorum. Ee, önceden ilk geldiğinde böyle değildi arkadaşlar. Ee, hafıza kartından herhalde dedim. Hafıza kartından da değil. İnanın sebebini bilmiyorum. Gündüzde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, gündüz mesela elli saniye ayarladıysam elli saniye, otuz saniye ayarladıysam otuz saniye çekiyor. Ee, fakat gece e, sapıtmaya başladı. Sebebini inanın bilmiyorum bunu neden yaptığını. Mesela şu anda elli saniye kurulu ama gece arkadaşlar önünde bir hareket olduğu zaman artık iki saniyeye, üç saniyeye kafasına göre takılmaya başladı. Yani on beş, bazen otuz saniyeye çıkıyor ama yani biraz sapıttı arkadaşlar. Hani ne olduğu belli değil. Genelde kısa kısa çekmeye başladı. Acaba dedim ki hani pilden mi? Pillerini de değiştirdim. Şu an e, pilleri de üzerinde yeni. Pilden de değil. E, neyden olduğunu yani bilmiyorum arkadaşlar. Gece neden böyle yaptığını. Kesiyor görüntüyü. Yani e, elli saniye değil de üç saniye çekiyor. iki saniye, bu yüzden biraz e, şevkim kırıldı arkadaşlar bu konuda. Çünkü e, zaten biz birçok birçok hayvanı gece hani görüntülüyoruz. Yani gece daha çok aktif oluyorlar. Şu anda mesela domuzun bütün hareketlerini çok detaylı bir şekilde çekebilirken ki bakın ayak izleri yeni arkadaşlar. Ee, buralarda gezelemiş. Su da içmiş olabilir. Gelmiş tek bir domuz. Büyük de bir domuz. Ama iki saniye falan çekmiş. Ee, bir tane on saniye mi ne var herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar, bu konuda bilgisi olan varsa hani ayarlarıyla falan hiçbir alakası yok bence. Önceden çünkü çekiyordu. Ee, İlk geldiği zamanlar hiçbir sıkıntısı yoktu. Ee, artık fotokapanın belki de beyinsel bir sorunu olabilir. Ee, içindeki hafıza kartı arkadaşlar en kaliteli hafıza kartı. Hafıza kartını da değil çünkü hepsini değiştirdim. Yine olmuyor. Vallahi bilmiyorum. Pilden dedim hani acaba çünkü e, pil zayıfken hani arkadaşlar pilden olduğunu düşündüm. Çünkü sonuçta bu kızılötesi bir ışık yakıyor. Yani orada bir enerji harcıyor. Acaba pilin gücü, pillerin gücü mü yetmiyor demiştim. Onunla da hiçbir alakası yok. Sebebini inanın bilmiyorum. Bu konuda bilgisi olanlar fotokapan hakkında yazarsa sevinirim. Bakın arkadaşlar, yazacağınız şeyleri biliyorum. Ya diyeceksiniz hafıza kartını değiştir. Ya diyeceksiniz pilleri değiştir falan diyeceksiniz de. Yani önceden de bu piller vardı üzerinde. Bilmiyorum arkadaşlar. Olmadı. Ee, kaliteli pil alırız. Yani üzerindekiler de kaliteli ama e, en kalitelilerini alalım. Bakalım bir de öyle deneyelim. Ne olacak? Ee, bilmiyorum. Bu kötü oldu arkadaşlar ya. Bu sapıtma olayı kötü oldu. Çünkü e, gece bütün görüntülerimizi gece çekiyorduk. Her neyse. Şimdi size o fotokapanın çektiği görüntülerle baş başa bırakıyorum. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi bakacağız arkadaşlar.